Selam herkese. Yeni bir videodan. Bu sıra Instagram'da falan böyle mum ışığında cilt bakımı yapma olayı çok görüyorum. Ve çok özendim. Ben de şuraya mumlarımı koydum. Aslında bu ışığı kapatıp yapıyorsun. Hani karanlıkta yapıyorsun aslında ve bence çok dinlendirici ve kesinlikle yatmadan önce böyle çok güzel bir rutin. Ama video çekeceğim için ben büyük ışığı da açtım. Bugün bir pazar günü. Aşırı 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 duygusal bir hafta geçiriyorum. Bu pazar günü de çok duygusal geçti. Geçen pazartesi bir tane somatik yin diye bir yoga dersine girdim ve o derste biraz yanlış hareketler yaptım muhtemelen. Ee, belimi sakatladım. Ee, her zaman zaten benim belim ağrır genel uzunca bir yıllardır falan filan ama ben bu durumu biraz kontrol altında tutuyordum egzersizlerle. Birdenbire her şeyi böyle geriye çevirdi. Ee, bayağı böyle incittim. Hani şey oldum, oturamıyorum, kalkamıyorum falan filan. Çok kötü yaptı o beni. Duygusal olarak da çok zorladı. Yani genelde vücut ağrılarım olduğunda böyle psikolojik olarak da çok hassas oluyorum. Ee, daha tahammülsüz falan oluyorum. O yüzden çok duygusal bir haftaydı. İşim de çok yoğundu. Her şey üst üste geldi falan. Böyle bir değişikti. Bugün de özel ders, yoga dersim vardı. Böyle ağrılarım olunca özel ders de çok iyi geliyor. Çünkü o ağrı spesifik çalışıyoruz falan. Ama bugün <laughs> çok fazla ağrım olduğu için de neredeyse oturup yatamadığım için falan hiçbir şey yapmadık şey olarak. Ee, egzersiz tarzı olan şeyleri yapmadık da daha böyle meditasyon falan yaptık ve böyle <laughs> meditasyon sırasında ağlamaya başladım bayağı. Böyle hüngür hüngür değil ama gözlerimden böyle şıp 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 yaşlar düştü falan ve bir tık rahatladım. Vücudumun herhalde böyle çok kasıyorduysam böyle gevşemeye ihtiyacı vardı. Ama yetmedi ama yine de iyiydi bayağı. Neyse işte bu hafta yarından itibaren kendimi gevşetmenin bir yolunu bulmak zorundayım. Yani akışa bırakmanın, bu kadar vücudumu ve zihnimi kasmamanın bir yolunu bulmak zorundayım. Ve şu çok enteresan bir şey. Gerçekten bu bir paradoks yani. Kendini serbest bırakmaya çabalamak. Ama en azından bunun için yapabileceğim birkaç şey olduğunu biliyorum. Mesela meditasyon falan yapmak olabilir. Gerçekten meditasyon yapacağım bu hafta. Yoga derslerine gittiğimde sadece hocayla birlikte yapıyorum ama evde kendi kendime hiç içimden gelmiyor. Ama bugün e, meditasyon mu denir ona bilmiyorum ama nefes egzersizi yaptık ve çok rahatladım. Yani bunu yapacağım. E, bu cilt bakımı olayı bittikten sonra yatağa geçince de yapacağım.
Umarım yarın güne başladığımda da yapacağım. Yani evet, bakalım yapacak mıyım, birlikte göreceğiz. Çok istiyorum ama e, genelde mesai saatinde tam uyanıp direkt bilgisayarın başında başlıyorum güne. Bunu biraz erkene çekebilirsem, beş dakika bile olsa meditasyon yapsam çok iyi gelecek. Öyle. Kar yağmış. Hava beklediğimden daha iyi bu arada. Daha soğuk olacak sandım. O kadar güneşli ki. Çok güzel ya. Çok mutluyum. <laughs> Ama birazcık üşüdü burnum. Ve böyle ağzım açılmıyor. Hani biraz uyuşmuş. Konuşamıyorum çok. <laughs> Ama çok iyi. Çok güzel sebzeler aldım. Wrap. İki çeşit badem sütü aldım. Bir Milky'ninkini aldım. Bir de Faux Milk'inkini aldım. Ben bu Milky'yi daha önce almıştım eve ve hiç sevmemiştim. Çok zor içmiştim. Ama ofiste de Milky kullanıyorlar ve ofistekini seviyorum. Kafam karıştı. O yüzden bir kez daha şans vermek istedim. Son kullanma tarihine de bakmadım. Acaba önceki bozuk falan mıydı? Muz. Bunları smoothie'ye koymak için aldım. Karnabahar. Mantar. Böyle yeşillikler aldım. Maydanoz, roka ve kuzu kulağı. Pardon, roka almadım. Sadece maydanoz ve kuzu kulağı. Çünkü roka çok kirli gözüküyordu. <laughs> Ve onu yıkamakla uğraşmak istemedim. Brüksel lahanası, bunu karnabaharla birlikte airfryer'da falan yapacağım muhtemelen. Aa, mayonez alacaktım. Mayonez almayı unuttum. Neyse. Havuç. Ve zencefil. Bebek zencefil. Sadece smoothie'ye koymak için aldım.
Random bir şeye çok mutlu oldum. <laughs> Ben şimdi zaman zaman Avrupa ko- e, toplantılarına da katılıyorum ve Türkiye'yi temsilen bir iki cümle bir şey söylüyorum. E, az önce bir soru soruldu ve böyle geriliyorum genelde sıra Türkiye'ye gelirken bu arada, hani bir soru gelecek mi, düzgün cevaplayabilecek miyim falan diye ona böyle hazırlık yapıyorum kendim falan. Neyse, e, böyle daha senior, oldukça bana göre üst düzey bir insan bir şey sordu. Ben de onu çok güzel cevapladım. O yüzden çok mutlu oldum. Böyle şeyler gerçekten beni mutlu ediyor. Yes. Hı. Şimdi çok güzel bir şey oldu. Ben senior oldum. Normalde e, supply chain analyst olarak çalışıyorum ben e, ve terfi aldım. E, hiç de böyle beklemediğim bir anda aldım. Normalde gelecek senenin e, Nisan ayı gibi falan almayı planlıyorduk benim yöneticimle birlikte ama böyle sürpriz bir gelişmeler oldu, bir şeyler oldu derken ben e, bu ay terfi aldım. E, bu da netleşmişti artık birkaç hafta önceden beridir biliyordum. E, ama şimdi böyle tam resmi hale geldi. Bizde böyle terfi alınınca e, terfi alan her çeyrek böyle terfiler alınıyor ve terfi alan insanları her çeyrek böyle paylaşıyorlar bir e-mail listesinde. İşte İpek şuradan şuraya geçti, Ege şuradan şuraya promote oldu falan diye. Şimdi onun maili gelmiş de çok heyecanlandım. Et o zaman. Çok sık yapmıyorsun bunu zaten. Ege terapisini bugün iptal mi edeyim diye soruyor da. Benim de bazen terapi öncesi yani acayip derecede iptal edesim geliyor. Çünkü konuşacak hiçbir şeyim yok, of falan diyorum. Halbuki sonra bir başlıyor. Bir sürü şey anlatıyorum. Benim konuşmama ihtimalim olabilir mi? Allah aşkına bir düşünün beni. Hadi bakalım, saçlarımızı kurumaya bıraktık. Makyajımız. Ben yüzümü bir kapattım sadece.
Şimdi size altımdaki şeyi göstermek istiyorum. Bu böyle I'm Active'in e, içinde tight var. Çok garip bakın. Şortlu yani. İçinde buraya kadar tight'ı var. Üstünden de böyle pantolonu var gibi. Garip yani oldukça. Aslında yoga pratiği için herhalde tasarlanmış ve kullanışlı olabilir. Bugün dışarıda giyeceğim normal. Hala çok kararsızdım az önce de. Tutsam mı versem mi, tutsam mı versem mi? Çünkü hani bir tık gerçekten kilolu gösterdi ve böyle popomu falan da büyük gösterdi. Renginden dolayı muhtemelen. Evet, çünkü siyahından ablam aldı. Siyahını da denedim. O daha böyle zayıf gösteriyor. Ama tutacağım galiba. Bir de bakın kolyeme. Kolyeyi de annemden aldım. Galiba bizim bebekliğimizde hediye gelmiş. Üzerinde İ harfi var. İ harfi çok zor bir harf. Böyle i'li kolye bulmak çok zor noktalı olduğu için. Ama böyle bir şeyin üzerine, kalbin üzerine falan basmaları tabii iyi olmuş. Diğer kolyelerimi de göstereyim size. Onlar da hediye çünkü. Şimdi bu benim e, büyük halamın, Ayten halamın hediyesi bana. E, doğum günü hediyesi yirmi beş yaş. Teşekkür ediyorum buradan ona da. Bu da benim Ayla halamın hediyesi. Durun hepsini göstereyim. İçeri kaçmış. Bu da küçük halamın hediyesi, kelebek. Bunu da çok seviyorum. Ve ben gümüşle böyle altını da kombinlemeyi çok seviyorum. Ee, bu gördüğünüz gibi gri renkli, böyle lila taşları olan bir kelebek. Bu da böyle yine altın rengi annemin zinciri. <laughs> Bu da annemden aldım ama bu galiba bizimmiş, bilmiyorum. Bebekken geldiği için bizim olsun bu da. Böyle kolyelerim var. Küpelerimi de göstereyim. Düz halka, minik. Takılarım bu şekilde. Bir de Pandora bilekliğim var şunun içinde ama ona gerek yok şimdi, biliyorsunuz zaten.
Öyle.
Dev kruvasanlar. <laughs>
Anlatırken ama oluyor. Çünkü nasıl detaylandıracağım bilmiyorum.
Evet, Asena şimdi e, maratona gitti. Tango maratonuna. Maalesef ben gidemedim. Bana onu anlatacak şimdi.
Birazdan başlayacağım kapanınca. <laughs>
Ay arkadaşlar, ben bugün video çektiğimi unuttum. Gerçekten aklımdaydı. Ama sonra çok çılgın şeyler oldu. Ve ben uzun süre akşam yemeği yiyemedim. Acıktım. Sonra akşam yemeğimi paylaşacaktım sizinle. Kaldıysa onu paylaşayım diyeceğim ama kalmadı, yedim. <laughs> Yani kaldıysa da şu an hiç güzel gözükmüyor ama işle alakalı çok büyük gelişmeler oldu bugün. Hmm, ne kadar söylesem, nasıl söylesem bilemiyorum. Ama çok enteresan bir şekilde hızlı gelişen bazı şeyler oluyor hayatımda. Netleşmeden paylaşmak istemiyorum. Yakında paylaşabilirim ama çünkü o kadar hızlı gelişiyor ki böyle çok şaşkınım. Ee, Öyle. Hiçbir şey söylemedim resmen on dakika konuşup. Neyse, bugün planım şuydu. Akşamı beklemek. Akşam e, şey oluyor, maraton oluyor diyorum. Milonga oluyor. E, ama o kadar uzun süre aç kaldım ki çünkü çok üst üste üst üste üst üste toplantılara girdim. E, böyle beklenmedik bir şekilde birazcık daha uzadı. Ondan sonra yemek yemedim. Sonra kombici geldi eve. O mutfakta çalıştığı için de yemek yapamadım. Derken e, saat şu an dokuz anca yemek yedim. Kahvaltıyla duruyordum yani. O yüzden azıcık başım ağrıyor ama birazdan geçer. Belki bir kahve içerim çünkü milonga öncesi enerjim yerine gelsin diye. Normalde bu saatte kahve içmem de güzel olabilir. Bu arada saat dokuz olmuş. İnanmıyorum. Resmen milonga dokuz buçukta başlıyor. Çok çok geç olmuş. Sonra hazırlanır çıkarım. Bir dans ederiz falan. Keyfimiz yerine gelir. Arkadaşlar. Ay <laughs> kayıyordum. Şu tipime bakar mısınız? Saçımı topladım ve kendimi çok tuhaf hissediyorum. Yani gerçekten çok geç çıkıyorum. Hani bir de bir tık geç gitmek iyidir yani ama hani böyle milonga başlar başlamaz orada olmanın bir lüzumu yok ama bu kadar da geç gitmezsin yani neredeyse son birkaç tanda, gerçekten sadece son iki tandaya falan yetiştiğim milongalar bile oldu. Çünkü niye olmasın, hani sıfırdan iyidir mantığıyla gitmiştim. Bugün de kendimi yataktan, yani şu koltuktan kaldırabilmem çok zor oldu. Çünkü başım ağrıdı. Ege ile film izledik derken ondan kopamadım. Hani güzel bir film de değildi o kadar ama böyle izledim işte. Neyse şimdi gidelim ve dans edelim. Saat on bire geliyor. Yaklaşık yarımda falan bitiyor ee, milonga. Yanlış hatırlamıyorsam. Üstelik hani biraz da yoldu, parktı derken orada vakit harcayacağız. Neyse kısmet ya. Zaten arabayla gideceğim bugün. Araba da bende. Hani niye gitmeyeyim ki? Hala kendi kendimi ikna etmem çok komik değil mi? Zaten makyaj yapmışsın, evden dışarı çıkmışsın, arabaya bineceksin neredeyse. Hala gitmemin mantıklı olduğuna kendimi ikna etmeye çalışıyorum. <laughs> Elim dondu bu arada telefonu tutarken. Gerçekten dondum. Dondum. Saçımı şöyle öne alayım ya. Böyle daha güzel. Araba da ta nerede?